Migros T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi pipetten kaç farklı obje yapabiliriz challenge yapacağım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. iki ay boyunca Migros T V'de beraberiz. Geçen haftaki videomuzu izleyenler var mı aranızda? Nasıl buldunuz? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla hep birlikte kutlamıştık. Evde bulduğumuz malzemelerden sınıfımızı ve evimizi süsleyecek aksesuarlar ve eşyalar yapmıştık. Bugün size sadece yirmi pipet kullanacağım ve değişik objeler yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ve bundan sonraki haftalarda da lütfen bizi takipte kalın ve Migros T V'ye lütfen abone olun. Gerekli malzemelerimi sayarak hemen ilk çalışmama başlıyorum. Bir çerçeve yapacağım arkadaşlar. Cetvel, kalem, makas ve yapıştırıcı ve Instagram'dan almış olduğum fotoğrafım arkadaşlar. Hiç artık eskisi gibi fotoğraf falan çekinmiyoruz. Çekindiğimiz fotoğrafları da bastırmıyoruz. Evimizde böyle bir basılmış fotoğraf olmadığı için Instagram'dan gittim. Ekran fotoğrafı aldım. Printer'dan çıkarttım ve böyle bir aile fotoğrafımı birazdan çerçeve içine yerleştirmiş olacağım. Evet, bundan da bahsettiğime göre ana malzemem olan, daha önceden kesip kullandığım ama atmadığım bir gün lazım olur diye mukavvamı tekrar kullanacağım. Onu şimdi keseceğim, biçeceğim, ölçeceğim arkadaşlar ve pipetlerle süsleyeceğim. Harika olacak, şimdiden inanıyorum. Daha önce yapmış olduğum bir çalışma değil bu ama biliyorum ki çok güzel olacak çünkü pipetlerim rengarenk. Ölçümü belirledikten sonra makasımla mukavvamı kesiyorum. Hemen bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Mukavvayı kesmek biraz zor. Hemen bu uyarı yapmak istiyorum arkadaşlarım. Bu tür kendin yap çalışmalarında kullanmış olduğumuz bazı malzemeler sizin için tehlikeli olabilir. Yanıcı, kesici ve delici malzemeler kullanırken lütfen bir büyüğünüzden yardım isteyin. Çerçevemin kalıbı hazır. Fotoğrafımı da A dört kağıdı üzerinden çıkartıyorum. Bu fotoğrafı iki bin yirmi yazında çektirmiştik. Pipetlerimi size şöyle yakından göstereyim. Pipetlerim körüklüymüş arkadaşlar. O yüzden bu körükler benim şu an için işime yaramayacak. Körüğün başladığı noktadan pipetimi kesiyorum. Çerçevemin her yerine yapıştırıcı sürüyorum. Evet evet her yerine. Çünkü tam ortasına fotoğrafımı da yapıştırmış olacağım. Önce yukarıdan başlayalım. Mavi en sevdiğim renk. Evet, şahane olacak. Ben hemen şöyle bir fotoğrafımı yerleştireyim. Kaç sıra daha pipet lazım bir göreyim. Şöyle üst tarafın biraz daha kalın olmasını istiyorum. Oraya bir pembe pipet daha yerleştirdim. Sanırım aşağıya da gerekiyor. Bu sırayı da maviyle bitireceğim. Çerçevemin yan tarafı için ölçü alıyorum. Ve son minik pipetimi de yerleştiriyorum. Ve çerçevemi bitiriyorum. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Buna bir de arkalık yapacağım. Bunun için yine mukavvadan yardım istiyorum. Kabaca şeklimi çizdim.
Mukavvadan Eyfel Kulesi'ne benzer bir şekil çizdim. Makasımla kestim. Yukarıda bırakmış olduğum dikdörtgen kısmı kıvırdım. Katladığım noktaya sıcak silikon sürdüm. Çerçevemin tam ortasına yapıştırdım. İşte böyle. Toplamda yirmi pipet kullanarak kaç değişik obje yapacağım challenge'ın ilk ürünü arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Yalnız kaç pipet harcadığımı bilmiyorum. Eğer sizler dikkat edip saydıysanız lütfen bunu yorumlarda yazın canlarım. Hadi bakalım devam ediyorum. İkinci sırada bakalım ne varmış. Bu çalışma için hem kağıt hem de plastik pipet kullanacağım. Şövalye yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda dört pipet kullanacağım. Bir tanesinin boyunu biraz kısaltmam gerekiyor. Çünkü bu benim şövalyemin arkasını, yani diğer pipetlerim için destek olacak. Pipetlerimin üçünü de uç noktalarından birbirine yapıştırıyorum. Bunun için sıcak silikon kullanacağım. Üç pipetimin de en uç noktalarından sıcak silikon yardımıyla bunu bantlayabilirsiniz de. Kuvvetli bir yapıştırıcınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben sıcak silikon kullandım. Çok dikkatli olmalıyım ki açı ölçülerinde bir hata yapmayayım. Göz kararı yapıyorum. Bir ölçüm gerçekleştirmedim. Sizler de eminim çok dikkatli olacaksınız ve bu ölçüyü tam olarak ayarlayacaksınız. Sıcak silikon kuruduktan sonra şövalyemin ana gövdesi. Aslında hepsi de bu arkadaşlar. Sadece buraya bir plastik pipet ekleyeceğim ve şövalyem bitmiş olacak. Ölçüm aldım. Pipetimi kesiyorum ve eşit mesafelerden yapıştırıyorum. İşte böyle. Hemen tuvalimi yerleştirip resmi yapmaya başlayacağım. Aa, neden durmuyorsun? Durmuyor. O zaman hemen bir çare düşünelim. Pipetimi ortadan ikiye kesiyorum. Daraltıyorum ve sıcak silikon yardımıyla şöyle üzerine yapıştırıyorum. İşte böyle arkadaşlar, o kadar sağlam oldu ki rahat rahat çalışabilirim. Hadi hemen bir resim yapalım. Tüm renkleri karıştıracağım. Bakalım ortaya ne çıkacak. Evet, bu nedir arkadaşlar? Ne yapıyorum sizce? Sanatçı burada ne anlatmaya çalışıyor arkadaşlar? Yemyeşil bir gün, yani ilkbahar. Kış mevsimine girdiğimiz şu günlerde ilkbahar ve yazı özlediniz mi arkadaşlar? Benim bugün içimden yeşil rengi çalışmak geldi. Ve böyle, böyle, böyle. Evet arkadaşlarım, daha iyisini sizin yapacağınızdan eminim. Lütfen yapmış olduğunuz çalışmaları aşağı yorumlara paylaşın. Şimdi de yapılışları farklı üç çeşit bileklik yapacağız. Gerekli malzemeler pipet, ip ve makas. Pipetleri hatırladınız mı arkadaşlar? Çerçeveyi yaparken uzun taraflarını kullanmıştım. Körüklü kısımlarını atmadım. Şimdi de onlardan bileklik yapacağım. Hazırladığım pipetin körüklerini ipe diziyorum.
Pipetlerimi dizdikten sonra artan ipimi kesiyorum ve iki ucundan bağlayarak bileğime takıyorum. Şimdi de ikinci bilekliğime geçiyorum. Bunun için sadece pipet ve kalem tıraşa ihtiyacım var. Kalem tıraşımla pipeti açacağım. Evet evet aynen kalem açar gibi açacağım arkadaşlar ama ben pembe rengini çok sevdiğim için pembeyle başlıyorum. Bakın ne güzel açılıyor. Hediye paketi gibi. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Bilekliğim hazır. Hem de yapıştırıcı falan kullanmayacağım. Evet, ip de kullanmayacağım. Sadece pipetimin uçlarını birbirine böyle geçirerek bağlamış oldum ve bayağı da sağlam oldu. Hemen takıyorum. Bir tane de yeşil yapayım. Evet, şahane arkadaşlar. Hem de çok eğlenceli. Pipetimi yavaş yavaş ittirerek aynı oranda halkalar oluşmasını sağlıyorum. Bakalım körüğümü de açacak mısın? Körükte biraz zorlandın. O zaman buradan kopartıyorum ve tabii sizin bilekleriniz daha minik olduğu için pipetlerinizin boyunu kısaltabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle ip kullanmıyorum, yapıştırıcı kullanmıyorum. Hele sıcak silikon hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Pipetimin kendi halkalarını birbirinin içine geçirerek doluyorum. İşte bu şekilde bağlamış oldum ve hemen takıyorum. Çok güzel görünüyor. Farklı renklerini de yaptım. Hepsi harika görünüyor. Daha da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hemen diğerine geçelim. Yeni bileklik yapımı için üç pipet kullanacağım. Bir de yağlı kağıt kullanacağım arkadaşlarım. Pipetlerimi yağlı kağıdımın üzerine yerleştiriyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Evet, bana bir de ütü lazım. Ütü için yine bir büyüğünüzden yardım isteyin. Bunu da ilk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Pipetlerimi ütülüyorum. Evet, pipetlerim düzleştiğini buradan görebiliyorum ama hemen açmıyorum. Pipetlerim hala yağlı kağıt arasındayken soğumasını bekleyeceğim. Pipetlerin soğumasını beklerken henüz yağlı kağıt içindeyken elimle biraz yuvarlak şekillendiriyorum. Ve şimdi pipetlerimin son halini görmek için açıyorum. Vay canına. Şahane görünüyorsunuz. Bileğime göre ölçüyorum. Fazlasını kesiyorum. Düzleştirdiğim pipetlerimi bileğime takabilmem için ip geçirmem gerekiyor. Bunun için her iki ucundan delik açıyorum. Bilekliğimi açtığım delikten ip geçiriyorum. Bu şekilde bileğime takıp iki tarafından ipleri birleştirerek bağlıyorum. Bilekliğimin son hali de böyle. Arkadaşlar en çok hangisini beğendiniz? Ben sanırım şerit olanı daha çok beğendim. Sizler en çok hangisini beğendiniz arkadaşlar? Ben sanırım şerit olanı daha çok beğendim. Şimdi sizlerle bir oyuncak yapacağız. Ahtapot yapalım mı arkadaşlar? Artık eskimiş ya da kullanılmayan malzemeleri değerlendirmeye devam ediyorum. Daha önce bebeklerimi çorap yapımında kullanmıştım. Kalanını atmadım. Şimdi değerlendiriyorum. Göz kararı şekillendiriyorum. Ahtapotumun kafasını balon gibi hayal ettim. Bu şekilde çiziyorum. Çizdiğim yerin üzerinden makasla kesiyorum. Bu iki parçayı birbirine yapıştırmam gerekiyor. İstersem dikerim, istersem sıcak silikon yardımıyla yapıştırabilirim. Sıcak silikon pratikliğimi arttırdığı için ben onu kullanacağım.
Yapıştırdıktan sonra ahtapotumun kafasını ters düz yapıyorum. Hazırladığım balon şeklinin içine pamuk dolduruyorum. İçine pamuk doldurduğum ahtapotumun kafası hazır. Alt kısmından, evet yani ahtapotumun boynu mu oluyor arkadaşlar burası? İşte oraya birazcık sıcak silikon sıkıyorum ve kalan pipetlerimi buradan içeriye doğru ittiriyorum. Silikonla birlikte yapışmasını sağlıyorum. Ahtapotumun bacakları da hazır. Ve ahtapotuma bir çift de göz yapıştırıyorum. İşte böyle. Hemen körüklerden ayaklarını kıvırıyorum ve ahtapotumun masamın üzerinde durabilmesi için körüklerden faydalanıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Ben çok sevdim. Pipetlerle yapmış olduğum çalışmaların hepsi için aşağıda yorum bekliyorum sizden. Ve ilerleyen haftalarda tekrar birlikte olacağımız için kendin yap çalışmaları için fikirler istiyorum sizden. Bundan sonraki haftalarda Migros T V'de yine tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderip hoşça kalın diyorum.